Heh, getir. Heh, bu yılanı yakaladık.
<laughs> Oha. Zehirli yılana benziyor.
Hı?
Zehirli.
Yapayım, yapacağım şimdi.
Tutayım mı?
Sen yılana karışma.
Tamam.
Bunu ben yılanı tutacağım. Sen oltayı tut.
Tutuyorum. Kuyruğunu yakalama.
O da bırakılmaz oğlum lan.
Ay.
Evet. Aha bir yerden daha girdi içine. La oğlum kendini oynatma ki fazla girmeyesin ha. Öldün sen işte. Seni çıkaracaktım. <laughs> Korkudan altına etti.
<laughs> Evet, çekiyorum şu anda.
Çekiyor mu?
1 dakika 8 saniye, 9 saniye.
Hı hı. Balık kurtuldu.
Ya, ama ölmüş. Yok, yaşıyor.
Hı. Bir yere indirmeye çalış. Tamam.
Bize gelmesin yeter.
Yok, ben bunu bir şekilde çıkarayım bunu. Ya pis.
Kafasından tut, biz de sevelim. <laughs>
Delirdin mi?
Ben deli değilim. Oo, nasıl tıslıyor.
Tıslıyor. Tıslıyor.
Abim uzaklaş. Uf, çok büyük balık atlıyor.
Tamam da artık bir şey yapamaz. Penseli tuttum. Şeyini çıkarayım bir dakika. İğneleri çıkarayım.
Zehir püskürtüyor.
Hı.
Zehir püskürtüyor.
Bu dilini çıkarayım.
Zehrini fışkırttığında zararı olmuyor değil mi?
Ho.
Ay hiç sevmem.
Kendini ipe daha da çok dolandırdı.
Öldürek.
Öldürmemeye çalışacağım. Ama mecbur kalırsak zaten kendi kendini öldürecek. Dur.
Peşinde bir sürü var. Duruyor da.
Ho. Bir yere dokunabilir miyim? Hissiyatı nasıl?
Gayet normal bir şey.
Ha yosun çıktı.
Bir şey yapacak kendine de. Alttan iyicene geçirdi kendini.
Öldürecek, ölecek. Öldürmen gerekiyor. Başka çare yok. Şu an çok kötü doladı kendini. Uf, zehir keseleri gözüküyor.
Yakından al.
Elimi ısırmaz.
Niye uzak tutmuşum?
Bu hangi yılan?
Bu videoyu ben paylaşabilir miyim?
Bu su yılanı. Dur öbür taraftaki şey iğnesini de çıkaralım.
O yenir mi?
Yenir mi diyor ya.
Yok oğlum yılan yenmez.
Nasıl yılan ya? Bir anda sandım. Ya,
Yılan balığı sandın sen.
bizim balık hala yaşıyor bak şurada.
Ya oğlum daha da geçirdin içine sen.
Baba o öyle şu an kendini sıkıp seni av sanıyor şu an. Öldü öldü. Havasına bak nasıl yaptı.
Bir bırakacağım.
Balık atlıyor lan.
Yok, daha ölmemiş.
Aa baba.
Ölmemiş. Biraz kendini gevşesin, bunu çıkarayım boynundan.
Ben çok korkuyorum. Taş, taş verin. Taş. Kendimi koruma amaçlı yapacağım.
Yok oğlum, bir şey yapmayacağım. Dur biraz açsın kendini, ben oltayı çıkaracağım içine.
O direkt suya gider.
Kaçmaya çalışıyor.
Hı? Sen nereye gidiyorsun sen? Hı? Nereye gidiyorsun sen? Hı? Nereye gidiyorsun?
Suya
Hı?
Çok pis ısladı.
Suya.
Hı?
Balığı tutmayı deneyeceğim.
Baba zehirli.
Hı?
Zehirli.
Zehir kokusu geldi. Bu zehri solarsak ne olur?
Bir şey olmaz.
Şuradakini de çıkarabilsem bırakacağım da. Dur lan.
O zaman burada bir sürü yılan olmalı. Bu varsa.
Hı.
Onu da çıkart baba, ben bir dokunmak istiyorum.
Yok.
Lütfen.
Yok oğlum.
Arkasından, kuyruğundan.
Oltayı uzaklaştır. Hı. Videoyu çek.
Çekiyorum şu an.
Baba at.
Nasıl tıslıyor?
Baba.
Gitti.
Kurtardık.
Baba. Öldürtmeyin beni. Korkutmayın.
Hı?